Kandıra'nın Karaağaç Köyü'nde muhteşem konumda 1394 metrekare büyüklüğünde harika bir arazi sizleri bekliyor. Kefken ve Kumcağız plajına 6 kilometre, Kerpe plajına 8 kilometre uzaklıkta, resmi yollu, %5 imarlı, inşaat ruhsatı alınmış, 75 metrekare projesi hazır, elektrik, su ve doğalgaz altyapısı mevcut bu arsa, hem yatırım yapmak hem de hayalinizdeki evi inşa etmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Daha fazla bilgi ve iletişim için bana ulaşın.